Merhaba ShiftDelete.Net izleyenleri, ben Kerem Enginar.
Ben Adem Pabuçyan.
Bu videomuzda Lenovo'nun uygun fiyatlı akıllı telefonu Lenovo K5'i inceleyeceğiz. 700 lira bandında bir satış fiyatı var. Bence telefon daha çok tasarımıyla öne çıkıyor.
Yani kesinlikle katılıyorum. Yine tabii kendine has teknik özellikleri var.
Tabii.
700 lira bandını en azından kotaran ama tasarım anlamında 700 liranın da üstünde bir tasarıma sahip olduğunu düşünüyorum ben.
Aynen. Bu arada daha önce Lenovo K5'in kutu açılış videosunu gerçekleştirmiştik. Eğer kutu içeriğini merak ediyorsanız yukarıdaki videodan kutu içeriği videosunu da izleyebilirsiniz. İsterseniz teknik özelliklerini sıralayalım. Daha sonra incelememize başlayalım. 142 gram ağırlığında olan Lenovo K5 en kalın noktasında 8 mm bir kalınlığa sahip. 5 inç ekranda IPS panel kullanan cihazda 720p HD çözünürlük bulunuyor. Performans tarafında Snapdragon 415 işlemcisinin yer aldığı Lenovo K5'te Adreno 405 grafik birimi, 2 GB RAM, microSD kart desteğiyle arttırabildiğimiz 16 GB'lık bir depolama alanı, Android'in 5.1 Lollipop işletim sistemi, kamera tarafında 13 megapiksel arka, 5 megapiksel ön kamera ve 2750 mAh seviyesinde de bir bataryamız var. Bu teknik özelliklerle aslında alıştığımız bir orta düzey telefon, bir orta segment telefon diyebiliriz. Hatta hani giriş seviyesini biraz daha önü desek daha doğru olur.
Aynen, biraz daha önde çünkü artık Snapdragon 210'lar var.
Evet.
Şimdi 415 gelince ona giriş seviyesi demek biraz yanlış olur.
Biraz daha iyi.
Hani ortaya kaymış, ortayla giriş seviyesinin arasında biraz. Kesinlikle performans anlamında bir tık daha önde olduğunu söyleyelim giriş seviyesi akıllı telefonlara oranla.
Aynen. İsterseniz Lenovo K5'in tasarım detaylarıyla incelememize başlayalım. Lenovo K5'in tasarımına baktığımız zaman ilk olarak telefonun tek elle kullanım için fazlasıyla uygun olduğunu söyleyebiliriz. Günümüzün akıllı telefonlarına baktığımız zaman 5.5 inç ve daha üzeri boyutları görebiliyoruz. Ancak Lenovo K5 adından da anlayabileceğiniz gibi 5 inç boyutlu bir ekranda geldiği için gerçekten hem tek elle kullanması hem de yanınızda taşıması kolay bir akıllı telefon. Onun dışında kullanılan malzemelere baktığımız zaman uygun fiyatına karşın yan çerçevelerinin metal olması, arka kapağın da metal alaşımlı bir arka kapak olması sebebiyle gerek dışarıdan görünüm gerekse eldeki tutuş hissiyatı açısından fiyatına göre oldukça şık bir telefon olduğunu söyleyebiliriz. Lenovo K5'in tuş yerleştirmelerine baktığımızda cihazın sağ tarafında ses açma kapama tuşları ile beraber güç tuşu yer alıyor. Alt tarafta herhangi bir tuş yerleştirmesi veya giriş çıkış noktası bulunmuyor. Yine sol tarafta da herhangi bir giriş çıkış noktası bulunmuyor. Cihazın üst kısmında micro USB girişiyle beraber 3.5 mm'lik jack görüyoruz. Telefonun üst tarafına konumlandırılan micro USB bugüne kadar görmeye pek alışık olmadığımız bir konu. Ben de bu telefonu kullanırken biraz garipsedim ama kullanırken bu portun üste yerleştirilmesi size farklı bir zorluk yaşatmayacaktır. Bu arada telefonun arka kapağı çıkabiliyor. Arka kapakla beraber dilerseniz bataryayı da rahat bir şekilde değiştirebiliyorsunuz. Bundan da bahsedeyim. Son olarak tasarım kısmında alt tarafta Dolby logosu ile beraber her iki tarafa konumlandırılmış bir hoparlörü görüyorsunuz.
Bu hoparlörler de özellikle telefonun 700 lira bandında satılan bir akıllı telefon olduğunu düşündüğümüzde rakiplerine kıyasla gerçekten iyi bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Ayrıca arayüzde tekrardan göstereceğim. Dolby'nin özel bir uygulaması bulunuyor. Bu uygulama üzerinden ses özelliklerini de değiştirebiliyorsunuz.
Evet arkadaşlar, şimdi Lenovo K5'in ekran kısmına devam ediyoruz. 5 inçlik HD bir ekranı var. Yani 720 piksellik bir ekranı var.
Aynen.
Bu aslında hem iyi olmuş hem de zaten bu fiyat segmentinde Full HD beklemek yani çok da gerek yoktu bence beklemeye.
Yani evet. Yani sanırım zaten bu fiyat segmentinde Full HD sunan, yani Türkiye'de satılan modeller için konuşuyorum, yok.
Evet, yani bu konuda zaten çok bir beklenti olmadığı için kimse getirmiyor bu fiyatlarda.
Evet. Ya burada önemli olan zaten hep söylüyoruz. Yani inanın 5 inçte 1080p ile 720p'nin çok bir farkı yok. İnsan gözü çok ciddi bir şekilde onu algılayamıyor. Burada önemli olan kullanılan panelin ne kadar kaliteli olup olmadığı.
Kalitesi aynen öyle.
Lenovo'nun bu telefonda kullandığı IPS ekran zaten yakın detayda göreceksiniz. Gerçekten hani keskinlik anlamında, renk doygunluğu ve canlılığı anlamında son derece güzel. Ben bazı Lenovo telefonlarda parlaklık sorunu çektiğim için bu telefonda ayrıca ona da baktım.
Ben de çektim o sorunu.
Şu anda mesela full parlaklıkta. Hani evet, o bazı telefonlarda yaşanan düşük parlaklık sorunu Lenovo K5'te yok.
Gayet normal.
Güneş ışığında çok rahat bir şekilde görebileceğiniz kadar parlak bir ekran sunuluyor bizlere. Ekran konusunda herhangi bir koruma bulunmuyor ya da en azından belirtilmemiş. İşte Corning Gorilla Glass 3, 4 gibi.
Yani herhangi dayanıklı bir ekran kısmı koruması en azından bizim bildiğimiz kadarıyla yok.
Evet, yani bazı rakiplerinde var. Bu Lenovo K5'in eksi, yani ekran tarafındaki eksi noktalarından biri olabilir. Ekran kasa oranı fena değil, %68 civarlarında.
Yani ama tekrar böyle bir iç siyah çerçeveyi görüyorsun.
Ortalama.
Bizdeki model altın renginde. O yüzden siyah çerçeve bir tık sırıtıyor ama çok rahatsız eden modeller de gördük.
Aynen.
Hatta daha hem beyaz model hem de çok daha işte 1000 TL seviyelerinde daha kalın iç çerçevelere sahip.
Yani beyaz modellerde özellikle. 1400 liralarda bile var.
Hatta 1400 liralarda bile var.
Evet.
Hani orada çıkmak istemedim ama mevcut çok daha ince çerçeveli olduğunu söyleyebiliriz buna oranla.
Yani genel açıdan ben baktığım zaman bu telefon ekranında herhangi bir problem görmüyorum ya da çok eleştirilecek bir nokta görmüyorum.
Yani koruma yok dedik ama 700 lira bandında da kim korumayı arar? Ben şahsen aramam yani.
Evet. Ya da zaten birçok üretici hani fiyattan vesaire kısmak için koymuyor.
Kısmak için tabii ki.
O nedenle çok şaşırdığımız özellikler değil. Tekrardan söyleyelim. Önemli olan burada ekran panelinin ne kadar kaliteli olduğu. Bu telefonda da hiç öyle işte bazı panellerde mesela siyah biraz griye kaçar, renkler patlar falan.
İşte IPS'in başarısından biri.
Ya, kullanılan IPS gerçekten hani iyi bir IPS, onu belirtebilirim. Dilerseniz ekrandan sonra telefonun arayüzüne biraz bakalım. Nasıl bir arayüz performans sunuyor. Ondan sonra oyun ve diğer testlerle devam edelim. Lenovo K5'in arayüz özelliklerine baktığımız zaman son dönemde gördüğümüz birçok akıllı telefon gibi herhangi bir uygulama çekmecesi bulunmuyor. İndirmiş olduğunuz, kurmuş olduğunuz bütün uygulamalar ana ekranda bu şekilde sıralanıyor. Bunun dışında diğer Lenovo telefonlardan alıştığımız üzere Sync It, Share It gibi hem eşleştirme hem de dosya paylaşma gibi kendi uygulamaları bulunmakta. Bunun yanı sıra tasarım bölümünde bahsettiğim gibi bir Dolby uygulaması bulunuyor. Bu Dolby Atmos uygulaması sayesinde ses özellikleri hakkında farklı modları kullanabiliyorsunuz. Örneğin şu anda da gördüğünüz gibi film, müzik, oyun, konuşma veya kendi ayarlayacağınız bir equalizer ayarını bu Dolby Atmos uygulaması üzerinden yapabiliyorsunuz. Onun dışında eğer telefonun mevcut temasını beğenmezseniz buradan tema merkezine giderek ücretsiz olarak birçok uygulamayı, birçok temayı indirebiliyorsunuz. Buradan şu şekilde tema mağazasını açtığınız zaman şu anda kullanılabilecek 6 farklı temayı görüyorsunuz. Tabii ki Android işletim sistemli bir cihaz olduğu için Google Play üzerinden de farklı temaları veya launcher'ları indirerek kurabilirsiniz. Bu arada telefon kutudan 5.1.1 Lollipop sürümüyle birlikte çıkıyor. Onu da şuradan telefon hakkında bölümünden göstereyim. Bazı rakiplerinde Android 6.0 olduğu için bu telefonun 5.1.1 ile gelmesi eksi yönlerinden biri diyebiliriz. Örneğin General Mobile 4G çok fiyat olarak da benzer bir rakibi. Tabii ki Android One platformuna sahip olduğu için en yeni sürümle beraber kutudan çıkıyor. Umuyoruz ki Lenovo K5'te yakın zamanda Marshmallow'u güncellenecek. Ancak bu fiyattaki cihazların çok sık bir şekilde güncelleme almadığını ve bu telefonun 5.1 sürümünde kalma ihtimalinin de olduğunu belirtelim. Onun dışında arayüz performansı zaten şu anda gördüğünüz gibi gayet akıcı bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir problemi yok. Son olarak gördüğünüz gibi arayüzde herhangi bir kasma bulunmuyor. Oldukça akıcı bir arayüz performansı sunduğunu söyleyebiliriz Lenovo K5'in. Dilerseniz Lenovo K5'in arayüz performansının ardından benchmark skorlarına bakalım ve oyunlarda cihaz nasıl bir performans gösteriyor yakından bakalım.
Lenovo K5'in benchmark skorlarına baktığımızda Basemark OS sürümünden 848 skorunu alan cihaz, Basemark'ın X sürümünden ise 4247 skorunu bizlere sunuyor. PCMark'ın Work testinde 3659, PCMark'ın batarya testinde ise 6 saat 2 dakikalık bir performans gösteren telefon Antutu'dan 34.209, GFX Bench'in Manhattan testinde off-screen'de 4.8 FPS, on-screen'inde ise 9.5 FPS değerlerini sunuyor. Son olarak Geekbench 3.0'da cihaz tek çekirdek performansında 611, çoklu çekirdek performansında ise 2385 skorlarını alıyor. Evet arkadaşlar, Lenovo K5'in kamera özelliklerine baktığımız zaman telefonun arka tarafında 13 megapiksellik bir arka kamera yer alıyor. Bence telefonun özellikle rakiplerine karşı geride kaldığı en önemli noktası kamerası. Çünkü her ne kadar arka tarafta sayısal değer olarak yani 13 megapiksel kulağa yeterli bir kamera çözünürlüğü gibi gelse de sensörün ve lensin çok kaliteli olmamasından dolayı şu anda çekim yaptığımız alanın fazla ışık alan, normalde net çekmesi gereken bir alan olmasına rağmen gördüğünüz gibi biraz bulanık, biraz grenli fotoğraflar çekiyor ki bu günlük hayatta, yani stüdyo ortamı dışına çıktığınızda ışığın biraz daha yetersiz olduğu alanlarda bu durum kendini daha çok belli ediyor. O nedenle arka kameranın biraz beklentilerin altında kaldığını söyleyebiliriz. Kamera modlarına baktığımızda burada panorama modu ve fotoğrafımıza farklı efektler ekleyebildiğimiz efektler seçeneği bulunuyor. Burada gerçek zamanlı olarak fotoğraflarımıza farklı efektler ekleyebiliyoruz. Bunun dışında kamera bölümünde HDR fotoğraf çekimi için HDR modumuz bulunuyor. Onun dışında farklı bir şekilde farklı bir kamera modu bulunmuyor. Yani Lenovo K5'in kamera modu anlamında çok zengin bir telefon olmadığını söyleyebiliriz. Ön tarafta ise 5 megapiksellik bir ön kameramız bulunuyor ki arka kameraya göre biraz daha iyi sonuçlar veriyor. Ancak yine ön kamerada da özellikle rakiplerine karşı baktığımızda Lenovo K5'in biraz geride kaldığını söyleyebilmek mümkün. Lenovo K5'in kamera özellikleri bu şekildeydi. Şimdi geldik bağlantı seçeneklerine. 4.5G ya da işte LTE destekli bir telefon Lenovo K5 kategori 4'ten bağlanıyor.
LTE. Zaten giriş segmentinin kategorilerinden biri.
Aynen, yani çok üst hızlara ulaşamıyorsunuz ama 4.5G hızının en azından ilk seviyelerinde.
Ya zaten ülkemizde de o üst sınırlara biz de ulaşamadığımız için çok da aynen.
Aynen. Hani Galaxy S7'lerde falan da ulaşamadığımız için bunu çok fazla problem etmeyebilirsiniz.
<laughs>
Bunun dışında çift band desteği ne yazık ki yok. Yani evet, AC desteği yok.
5 GHz'leri göremeyeceksiniz.
Sadece 2.4 GHz bandından bağlanıyor ki aslında hani tamam bu fiyat segmentinde yine eleştirilecek bir nokta değil ama artık yavaş yavaş yeni alınan bir telefonda 5 GHz bandı ben olsun istiyorum.
Yani ya şöyle, bunun artık standarda dönüşmesi gerekiyor. Her fiyat segmenti için ama henüz maalesef dönüşmedi.
Evet. Aynen.
Bununla beraber Bluetooth 4.1 olduğunu söylemiştik. Son olarak OTG desteği de var. Telefon her ne kadar micro USB girişi üstü olsa da OTG desteği var.
<laughs> Üstte olsa da
Bunu da belirtmiş olalım ve geçelim bataryaya.
batarya.
2750 mAh'lik bir batarya kapasitemiz var Lenovo K5'te. Bu kapak zaten tasarım bölümünde söylemiştim. Çıkabiliyor ve bataryayı da kendiniz değiştirme imkanına sahipsiniz. Biz öncelikle şeyi söyleyeyim, yapmış olduğumuz batarya testini söyleyeyim. 6 saat 2 dakikalık bir PC Mark batarya testi gördü ki ortalamanın çok az üstünde diyebiliriz.
Evet. Ya bir tık ortalamanın üstüne çıkmış. Bunun da çıkma nedenleri bir işte 720p yani HD ekran.
415.
Snapdragon 415'te çok güç tüketmeyen bir işlemci. O yüzden bunlara çıkmış. Ya ben dilerdim ki biraz daha ben 7 saatleri falan görebileceğine dair bir inancım vardı.
Evet. Ya açıkçası hani ben 720p'de biraz 6 saati az buluyorum.
Ama görmedi.
Yani ekrandan bu kadar kısmışken çözünürlük en azından hani 1080 veya işte daha yüksek değilken biraz daha yüksek görmek istiyorum ama önemli olan burada tabii ki günlük kullanımda kullanıcıların ne göreceği.
İşte tabii bir günü bize götürecek mi bu cihaz?
Çok çok rahat bir günü bu cihaz götürecektir. Kutudan çıkan şarj aleti tabii ki hızlı şarj desteklemiyor ama ben yapmış olduğum testte 1 saat 45 dakikada telefonun %5 seviyesinden %100 seviyesine geldiğini gördüm.
Çok da yavaş değil.
Yani hızlı şarj yok belki ama öyle çok yavaş da şarj olmuyor, onu da belirteyim.
Yani şunu da söyleyeyim, hızlı şarj veren cihazlarda yaklaşık 1 saat, 1 saat 10 dakika gibi sürelerde tam şarj oluyor.
Evet.
O yüzden çok çok aşırı bir fark değil bence.
Yani bir 45 dakika falan. Aynen, yani batarya performansı da hani günlük kullanımda sizi akşam saatlerine 9'a 10'a kadar rahatlıkla götürecek diyebiliriz. Sonuca gelelim. Ne düşünüyorsun Arden?
Şimdi dediğimiz gibi 700 TL bandında bir fiyatı olduğu için tasarımını gerçekten cihazın en ön plana çıkan noktası olarak görüyorum.
Evet.
700 TL bandında bir fiyatı olduğu için tasarımının gerçekten 1000 TL'nin falan üstünde olduğunu düşünüyorum, bunu söyleyecek olursak.
Evet.
Ekranı evet kısılmış ama ben 5 inçte hiçbir sıkıntı olmadan HD ekranın hani 5.5 inç olsa hani piksel piksel aradan seçebilirdik ama 5 inçte bu öyle bir sıkıntımız olmayacak.
Aynen.
Evet, bataryası bir tık daha iyi olabilirdi ama senin de günlük performansta hani normal hayatta bir günü rahat rahat götürdüğünü söylediğin için ben alınabilir bir cihaz olduğunu düşünüyorum bu fiyat segmentinde cihaz arayanlar için.
Aynen.
Çünkü ben 700 TL bandında, 600 TL bandında farklı, <laughs> daha çok daha kötü cihazlar da gördüm.
Ya şöyle söyleyeyim, Lenovo K5'in iki tane çok ciddi rakibi var.
Hatta inceledik de.
Bunlardan biri General Mobile 4G.
Evet.
Çok biraz daha uygun fiyatlı bir telefon. 50 lira falan.
50 lira falan oynuyor.
Bir de Casper Via E1 var. Yine o da tasarımıyla çok öne çıkan bir telefon.
Öne çıkıyor.
Lenovo K5'in zaten Arden'in söylediğine tamamen katılıyorum. Hani ben uygun fiyatlı bir telefon alacağım ama aldığım telefonda şık görünmesini istiyorum. Yani öyle işte kötü plastik olmasın, böyle hem dışarıdan güzel görünsün hem kullanırken kaliteli hissettirsin diyen kullanıcılar için iyi bir telefon. Performansı zaten hani 415 Oyunları oynatır, günlük kullanımda sizi çok fazla, arada tabii ki takılmalar oluyor.
Üzmez. Ama üzmez yani genel anlamda.
Ama evet, yani genel kullanımda çok ciddi sıkıntı yaşatmıyor. Ben bu telefonun en önemli eksisini kamera olarak görüyorum. Çünkü hani 13 megapiksel kamera kağıt üstünde iyi ama kullanılan sensörden, lensten o kamera kaliteleri çok değişiyor. Ve rakiplerine baktığımız zaman daha iyi kameraya sahip telefonlar var.
Ki yani matematiksel değerleri düşürerek daha iyi. 8 megapiksellerde daha iyi kameraya sahip bir şekilde geliyorlar.
Evet, evet.
Bu da ayrı bir nokta.
Hani o nedenle ben aldığım telefonda iyi bir kamera istiyorum diyorsanız Lenovo K5 pek sizi mutlu etmeyecektir hem ön hem arka kamera konusunda. Ama onun dışında 700 lira bandında uygun fiyatlı bir telefon için satın alınabilecek, tercih edilebilecek bir model diyebilirim.
Bir de tasarımını övdük övdük ama yani şunu da yaşayabilecek misiniz onu da düşünerek alın. Gerçekten.
Yaşanır ya, o kadar abartılacak.
Yaşanır o ya, benim gözüme o kadar garip ve ters geliyor ki yani.
Biraz garip duruyor buradan böyle tepeden. Yani o çok şey yapılacak bir konu değil bence.
<laughs> İnşallah. İnşallah.
Evet arkadaşlar, Lenovo K5'in incelemesi bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.